Diken diken olur.
Biz de hocam böyle diksiyon kursuna falan gidiyoruz. Hani güzel sözlü olalım diye de güzel sözün, güzel sözlü olmanın Kur'an'ca tarifi. Fussilet 33. Allah'a davet eden.
Ayete bak.
Evet.
Kapak olsun.
Elhamdülillah.
Kapak olsun. Ümmete kapak olsun.
Allah'a davet eden.
Kendine davet eden değil. Cemaatine davet eden değil.
Allah'a da. Evet.
Bakınız çok önemli. Partisine davet eden değil. İdeolojisine davet eden değil. Irkına davet eden değil. Mezhebine davet eden değil. Allah'a davet. Davetin bir tek adresi var. Allah. Bitti. Ne muazzam bir şey. Peki Müslümanların hali nedir bu ayet ışığında? Bu ayete vursak Müslümanları ne çıkar?
Vallahi hocam belki de sizi haksız çıkaracağız. Çünkü herkes Allah'a davet ettiğini söylüyor.
Etsin o zaman.
Bizim cemaat Allah'a davet ediyor. Ne bileyim, sizin cemaat Allah'a davet ediyor.
Etsin o zaman.
Ama bizim gibi Allah'a davet edin ya da bizim Allah'a.
Allah'a davet, Allah'ın kitabına davet.
Ha.
Allah Resulü ihdine sıratal mustakim'deki sırat-ı mustakimi nasıl tefsir etmiş biliyor musunuz?
Buyurun.
Sırat-ı mustakim Kur'an'dır. Ya. Ve'tesimu bihablillah'taki hablullah'ı nasıl tefsir etmiş?
Allah'ın ipine sımsıkı yarışın, yapışın.
Allah'ın ipine sımsıkı, cemiyan hep birlikte ama.
Hep birlikte.
Evet.
Ha. Halka halka.
Hablullah, kitabullah. Huve kitabullah. Evet. Zikrullah da kitabullah. Bakınız neleri gözden kaçırıyoruz.